Şahan Gökbakar Buket Aydın meselesine giriyor muyuz? Girmiyor muyuz? Ona göre bir şey yapacağım. Şahan Gökbakar'ı özlemişim. Ya Şahan'ın şeyini özlemişiz hani. Bu canlandırmalarını. Dün akşam açtım eski Şahan Çıkabilir'e baktım. Aslında şu bizim şey vardı. Sen biliyor musun? Ben Şahan'da şey haberatör olarak oynamıştım. Bir bakıp indirseniz onu haberatörde. Kimse seyretmemiş onu ya, unutmuşlar yani. Daha genciz o zaman. Filinta gibiyiz, inceyiz falan böyle. Daha şey olmamışız. Hayat bizi yıpratmamış, dövmemiş. İncinmemişiz henüz. <laughs> Bir indirseniz de haberatör diye şey var. Onu verelim mi? Ee, fakat Şahan'ın bu canlandırmaları falan çok komik. Tabii fırın baskını işte haberatör olarak basıyorum o sırada.
Sizin şey var, fırın baskını vardı.
Sonra da Uğur Dündar da haberatör olarak oynamış. Aslında biz orada Uğur Dündar bir dönem çok basardı yani onu böyle hicve ediyoruz falan ya şeyde.
Bu, bu ne falan diye.
Hani e, fakat Şahan'ın bu canlandırmaları bomba yani hani e, şeyde. Bak biraz ver sesini şeyde. <laughs> Çok komik diyeyim.
Kesinlikle vermem. Yani niye vereyim de kendimi kullandırayım? Ya mesela doğum günü olur, yılbaşı olur. Buralarda hediye veririm tabii ki ufak tefek şeyler, çok abartıya kaçmamak kaydıyla. O zaman verebilirim. Bir çakmak, bir e, efendime söyleyeyim kravat, bunları verebilirim ama onun dışında bir hediye vermem. Mesela bir restorana götürüldüğünde bir erkek tarafından hesabı vermem. Niye vereyim? Beni sen restorana götürüyorsun, hesabını da vereceksin. Ha böyle konuşunca da diyorlar ki sen çok maddiyatçısın. Ay ne maddiyatçı olacağım ya. Ay ne maddiyatçı olacağım ya. Fakirle işim olmaz yani, bu kadar net söylüyorum.
Tamam dur.
Onun dışında da bakın çok açık bir şey.
Dur. Burada dur. Sonrasında devam etmeyelim. Buket'i de rencide etmeyelim. Asıl şimdi Şahan burada hiciv yapıyor.
Sonunda zaten takılmıştır bence.
Sonunda takılıyor.
So- Sonu.
Buket de çok ona alın, alınmış, haklı olarak alınmayacak bir şey değil yani. Ama mesela ben Şahan'ı anlıyorum. Şahan zaten işi bu, mesleği bu yani hani. Fakat ben Özgür Demirtaş'ı anlamıyorum. Yani Özgür Demirtaş bazen gerçekten bu profesörlüğünün ağırlığını sosyal medyada, biraz önce dedim ya böyle insanlar sosyal medyada kendini kaybediyor. Ya bir defa Profesör Özgür Demirtaş'ın Buket Aydın'la ne işi var? Yani aynı meslekte değilsin, aynı kurumda değilsin, siyasetçi değilsin, gazeteci değilsin, hiçbir şey değilsin. Buket Aydın bir şey söylüyor. Saçma sapan bir şey söylüyor bence de yani. Efendim kadınlar bir hesabı ödemez de bir, yani benim dünyama ait bir şey değil yani. Bilmem senin dünyana ait mi yani. Bizim dünyalarımıza ait bir şeyden bahsetmiyor yani. Bizde kadın ve erkek eşittir. Hiç öyle efendim hediye almam da erkek bilmem ne yapar da. Yani ben de yani hiçbirine katılmıyorum. Ayrı düşünüyorum. Fakat kardeşim altına böyle bir şeyin altına kredi kartı bilmem ne şeyi nedir yani? Bu ucuzluğa ne gerek var yani?
Onların bir daha önce bir polemik vardı orada.
Özgür Demirtaş'ı da eleştiriyorum da. Çok ayıp yani bu yaptığı yani.
Daha önceden bir polemik vardı.
Çok yani kadın düşmanlığı.
Ne cüret yani insanlara bu kadar açık yani hakaret etmek. Niye yani anlamıyorum da ya abi Özgür Demirtaş'ın yani ya kardeşim otur işte abonelerim var, ekonomiyi anlat, bilmem ne anlat yani. Senin ne işin var Buket Aydın'ın orada kredi kartını bilmem ne diye. Bir de ona da laf atmıyor yani.
sekiz ay önce bir polemik vardı onların arasında. Oradan bir şey var.
Bilmiyorum yani. Bir, pek benim aklım almıyor yani bu şey.
Özgür Demirtaş bir tane video paylaşmıştı. Ondan sonra Mikonos'tan bir yerden Buket Aydın da onu alıntılayıp şey hiç Çeşme'ye gitmemiş herhalde falan diye.
Ha o yüzden var. Ha öyle bir polemiğin devamı olur.
Oradan bir tabii önden bir kavga var.
Ama yine de abi kavgada bir insana böyle bir hakaret olur mu yani hani?
Orada da kredi kartı meselesi gene şey yapmıştı.
Ya Buket Aydın görüşleri zaten çok böyle uzun, derin derin konuşacağımız görüşleri yok yani hani baktığın zaman. Gazetecilik olarak da mesleğimizde hepimiz yani biz Babıali sicil amiriyiz. Sonuçta otuz dört yıldır gazeteciyiz. Kimin nerede nasıl gazetecilik yaptığını, haber dairesini yönettiğini, yönetmediğini, nasıl sunduğunu biliyoruz yani. Hani sen onu başka yerlerde başka anlatabilirsin de bir şeyi yok yani. Bizim mesleğimizde çok büyük ağırlığı olan ne bileyim belgeselleriyle, kitaplarıyla, yaptığı haberlerle çok konuşulan bir insan değil. Daha çok işte AK Parti'yi savunuyor. İşte farklı polemiklere giriyor. Bu şekilde konuşuluyor.
Uzun yıllardır sunuculuk yapıyor diye biliyoruz.
Sunuculuk yapıyor. Okey. Saygın bir meslek. Ben hiçbir zaman şey de demiyorum ben sunucular iyidir, gazeteciler iyidir de sunucular kötüdür de demiyorum. Fakat kardeşim bel altı vurmak nedir yani? Bir insanı beğenmeyebilirsin. Eleştirebilirsin. Yani kadın kimliği üzerinden bel altı vurmayı ben de pek yakıştıramıyorum yani hani hani illa profesör olması şart değil. Kimseye yakıştıramıyorum yani. Gelelim pavyon kültürüne. Başlıyor mu bugün? Yılmaz Erdoğan çağırdım. Dedim ki ya Yılmaz bugün programa gelir misin? Ya bugün biraz şeyim, ee, bayağı bir gerginim ya da yorgunum mu dedi. Başka bir gün geleyim dedi. Fakat kardeşim yarın bir gün dava açabilirler yani. Konsumatistliği özendirmekten. <laughs> Yani Yılmaz Erdoğan inci taneleri ne diziymiş daha dizi çıkmadan bu, bu akşam yani geliyor değil mi şeyde?
Çıkmadı. Bir aydır onu konuşuyoruz. Bir ay.
Fakat bir sesini verse de Yılmaz'ın ben biraz Yılmaz'ın biraz konuşması değişmiş biliyor musun?
Yanlış anlama abi.
Bak şimdi
Herkesin kaderi kendine.
Evet, o internette gördüğün adam benim.
en baştan gel. Yılmaz biraz bir şiir okur gibi
İftira mı?
İşte o da şimdi internette olmayan kısmı.
konuşmaya başlamış. <laughs>
Açacak var mı acaba?
Hayır, hayır, ben şimdi Yılmaz'ın şiirlerini çok seviyorum ama
İstediğin sorudan başlayabiliyor muyuz?
aşırı mı teatral konuşmaya başlamış yani yani hayat değişti falan gibi.
Yanlış anlama abi.
İnternette gördüğün adam benim.
İftira mı?
İşte o da
Herkes abicim
Fra- fragmanda olduğu için öyle şey yapmış.
internette olmayan kısmı.
öyle mi acaba yani?
Bence o yüzden <laughs> olmuş olabilir.
<laughs> Bence hayır, ben böyle bir tanıtım görmedim bir defa.
Fragmandan dolayı.
Son yılların en büyük tanıtımını yapmıştır.
E, uzun yıllardır dizi, yani televizyon dizilerinde daha dizi, şimdi diziler var çok popüler oluyorlar ama dördüncü bölümden, beşinci bölümden sonra popüler olmaya başladı. Daha dizi girmeden uzun yıllardır ilk kez bir diziyi konuşmaya başladı. Bir ay önceden.
Getir o şeyi yani abicim konsumatristiyim bu. Herkes neredeyse gidip konsumatrist olacak. Etrafında tanıdığım kadınlar bana diyor ki hadi pavyona gidelim. Ya manyak mısınız?
Evet.
Ne pavyona gidiyoruz yani? <laughs> Herkes böyle bir pavyon öyle bir şey değil.
O pavyon öyle bir şey değil yani.
Yani insan sömürüsü üzerine kadınları sömüren e, berbat yerlerden bahsediyoruz yani.
<laughs> Evet.
Şu anda ama öyle bir şey oldu ki.
O sizin aklınızda canlandırdığınız bir yer değil. Bana da çok defalarca söylediler.
Hadi pavyona gidelim. Ay çok ilginç pavyona gidelim de.
<laughs>
Yani korkunç bir yerden bahsediyoruz yani.
Evet.
Pavyon dediğin yer böyle bir süper bir şey değil yani. Aa gidelim. Gülşen de mesela şimdi bütün kadınlar şey dansı yapıyor değil mi? Getir bakayım Gülşen de mi dans etmiş? Neydi şarkının adı? Dilber,
Dil verelim barkın yok mu?
Dilber evin barkın yok mu?
Ya.
<laughs> Evet tabii popüler kültür olunca herkes Cahide de tabii bu şeyi iyi tutuyor.
Ekmek.
İzzet Çapa yurt dışına mı yerleşti?
E, Ma- Miami'de diye biliyorum.
Miami'ye mi yerleşti? Ama Cahideler devam ediyor anladığım kadarıyla.
De, evet.
Herkes dans ediyor abi. Survivor'dan bilmem ne. İşte geçen gün kurs verdik değil mi? Bir tane kurs var. İnsanlar kursuna gidiyor artık.
Evet.
Konsumatrist <laughs> kursu mu var oğlum yani? <laughs> Dans kursu mu ne bu? <laughs> Hay Allah'ım ya.
Pavyon dansı, dansı diye geçiyor.
Pavyon sahipleri şu an çok mutlular diyor. Gerçekten yani bu kadar bu kadar reklam olur mu ya? Yani bir şeyin hani herkes bir gün pavyonu tadacaktır noktasındayız yani. Buldunuz mu Şahan'ın bastığım şeyi, Şahan'la şeyi? Getir bakalım ekrana. İzlemeyenler haberatörde videoyu indiremiyorlar peki. Japonya'da pavyonlar var dolu. A B D, Amerika'da striptiz salonları var dolu. Bir arkadaşım söylüyor. Evet, Japonya pavyonlarında çalışan bir arkadaşım vardı. Söyleyemem adını. <laughs> Çok kötü bir. <laughs> Yani gençliğinde gitmiş orada. Ama orada öyle seks meks yok yani. Hadi konuşuyorlar, bir şey yapıyorlar. Bizim pavyonlarda da öyle ya.
Ha pavyonlarda da öyle. Yani aslında şeye yani
Sen iyi bilirsin. Nasıl pavyonlarda anlat gene.
yani bildiğim şu Cüneyt Bey, siz yani Ankara pavyonlarının ayrı bir kültürü varmış.
<laughs> Gittin mi pavyona hiç?
Oraya gitmedim. Şimdi pavyon deyince her yerde aynı şey karşınızda canlanmayacak.
Hı.
Ama Aksaray'da şöyle bir şey oluyor. Siz masaya oturuyorsunuz. Ondan sonra eğer yanınıza biri gelecekse o mutlaka bir şeyler söylüyor. Onun yani sizin içtiğiniz on liraysa
Sen peki otururken tarlayı satıp mı geliyorsun, satmadan mı geliyorsun? Önce mi satıyorsun, sonra mı satıyorsun?
benim arkadaşlarım satmıştı. <laughs> Oradan gittim. <laughs> Ben satmadım. Ee, o sebeple siz bir liraya içiyorsunuz. Yanınıza gelen kadının içtiğine on lira yazıyorlar. Aslında parayı oradan kazanıyor insanlar.
Hmm.
O yüzden sürekli böyle elma suları gidip geliyor.
Kenan Taş'la pavyona giriş. <laughs> Şu anda yaşadığımızda.
E sonra kalkıp oynuyor musun yani şeyde?
Sonra işte bir müzik çalıyor. Herkes bir anda sahneye doluşuyor falan. Orada e, şey oluyor. Hareketlenmeler <laughs> oluyor falan. Ve daha bir sürü şey. Canlı yayında anlatamayacağım.
Daha bir sürü şey.
İşte ama mesela Ankara pavyonlarında şu var Cüneyt Bey. Örneğin masanıza gelen hanımefendiyle dışarı çıkamazsınız yani.
Öyle mi?
Evet. Orada öyle kesin.
Orada zaten o bir pavyon tezi yazılmış. Yani bir akademisyen gitmiş araştırmış. Üçe ayrılıyormuş kadınlar. Bir tane önceden gelip seni böyle içiren varmış. Sonra sarhoş olduktan sonra oyalayan varmış. <laughs> En sonunda bilmiyorum o şey varmış ya. Öyle diyorlar yani hani böyle bir şey var diyorlar. Diyeler yani hani. Bilmiyorum ne kadar doğru ne kadar yanlış ama sen daha iyi bilirsin ama Kenan'cığım yani şeyden.
Yani ben de gittiğim kadarıyla.